Üniversite T V ekranlarına hoş geldiniz. İTO özel yayınıyla karşınızdayız. Stüdyomda Gürbüz Turan, kırk ikinci Komite Konfeksiyonu Yan Sanayi Başkanı.
Ben bin dokuz yüz doksan dokuz itibariyle firma sahibiyim, firma kurdum. Ama ondan öncesi de bin dokuz yüz doksan beş itibariyle de kendi sektörümüzle ilgili çalışmalar yaptık. Erzincanlıyım. İki çocuk babasıyım. Kızım avukat, oğlum ekonomist. Dört tane şirketimiz var. Bu şirketleri bir şekilde idare ederek devam etmeyi düşünüyoruz. Hem sektörümüze hem de insanlara kalifiye elemanlar yetiştirmek için çabalar sarf ettik. İnsanları daha profesyonelleştirip yaptıkları işi daha bilinçli bir hale getirmeleri için çaba sarf ettik. Konfeksiyon yan sanayi. Konfeksiyon yan sanayi dediğiniz zaman bir kumaşı düşünün. Kumaş elbise olacak. Bir kumaşın elbise olabilmesi için bu yan sanayideki tedariklerin hepsi gerekli. Tela gerekli, düğme gerekli, fermuar gerekli. Bunlar olmasa bir kumaş kumaş olarak kalır, elbise olarak kalmaz. Elbise olduğu zaman ne olur? Marka olur. Bir kumaşın fiyatı on dolarsa elbise olduğu zaman yüz elli iki yüz dolara çıkıyor. Ne oldu? Kalite arttı. Yani yan sanayi bunun bütünleyicisidir. Ticaret Odası seçimleri iki bin yirmi üçe de şekil verecektir, yön verecektir. Bu vesileyle de siyaset geldi, ticaret odası seçimlerinin içerisine girdi. Burada bilinmeyen bir sistem var. Biz kendimizi biliyoruz. Ama bir grup daha var. Benim karşımda bir rakibim daha var. O da siyasi bir cenah. Siyasi cenahın ticari işlemlerle uğraşması kadar abesle iştigal bir durum yok. Olmaması gerekiyor. Eğer insanlarımız da sektörümüzde bizi kabul ederse, bizi tercih ederlerse yapmamız gereken şeyleri tekrar yapmayı hedefliyoruz.
Yayınımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Sevgiyle kalın. Üniversite T V ekranlarına hoş geldiniz. Bir Mesleki Gündem programıyla karşınızdayız. İTO özel yayınıyla karşınızdayız. Stüdyomda Gürbüz Turan, kırk ikinci Komite Konfeksiyonu Yan Sanayi Başkanı. Hoş geldiniz Sayın Turan.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Filiz Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olasınız. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok çok iyiyim. Yoğun bir tempo, yoğun yoğun canlı yayınlara devam ediyoruz. Siz de çok yoğunsunuz.
Evet, çok yoğun bir şekilde e, devam ediyor. Artı bu arada seçimler olduğundan dolayı yoğun bir çalışma sistemi içerisindeyiz.
Evet.
Ümit ediyoruz sağlıklı sonuçlar elde ederiz.
Evet, az kaldı değil mi?
Haftaya çarşamba.
dokuz Kasım Çarşamba günü e, heyecan dorukta diyoruz.
Evet. Zirvede. <laughs> Zirvede.
Zirvede, <laughs> evet. Şimdi e, İTO bünyesinde çok değerli, e, sizler gibi e, değerli e, iş adamlarıyla yayınlar yaptık. Bir yandan da oradaki heyecanı e, seyircilerimize ve ilgili kişilere aktarmak gibi bir hani misyonumuz da var. Bugün yine özel konuları konuşacağız. Ama öncesinde e, izleyenlerimizin sizi sizden tanımasını istiyorum. E, buyurun lütfen sizi sizden dinleyelim.
Teşekkür ederim. Ben e, öğretmenlikten gelmeyim. Hayatımızı eğitimcilikle başladık. E, bu yönde ilerlemeye çalıştık. Ancak e, eğitim çok daha kaliteli anlara, anlamlara gelmesi için biraz daha e, olayı genişlettik. Genişletirken hem eğitimi hem de ticareti birleştirmeyi düşündük. Eğitim verirken e, ticareti yanında e, geliştirip hem sektörümüze hem de e, insanlara kalifiye elemanlar yetiştirmek için çabalar sarf ettik. Bu doğrultuda e, çeşitli alanlarda, e, sektörlerde eğitimler vererek insanları daha profesyonelleştirip yaptıkları işi daha bilinçli bir hale getirmeleri için çaba sarf ettik. E, Ben bin dokuz yüz doksan dokuz itibariyle e, firma sahibiyim, firma kurdum. Ama ondan öncesi de bin dokuz yüz doksan beş itibariyle de çeşitli firmalarda bu sektörle ilgili, kendi sektörümüzle ilgili çalışmalar yaptık.
Evet.
Erzincanlıyım. İki çocuk babasıyım. Kızım avukat, oğlum ekonomist.
Maşallah.
Ve hayatımızı bu şekilde dört tane şirketimiz var. Bu şirketleri bir şekilde idare ederek devam etmeyi düşünüyoruz.
Evet. Bu kadar yoğunsunuz biliyorum ama ben yine de e, hobileriniz var mı diye soracağım.
Hobilerimizin arasında şimdi aslında hobilerimizin arası genelinde zaman var, e, sosyal aktivitelerimiz var.
Hobilere aslında zaman var mı diye sormam lazım belki öncesinde.
Burada e, voleybol e, oynuyoruz. Aynı zamanda e, boğaz turları yaparaktan e, kafa dağıtmaya çalışıyoruz. E, Ama yoğunluğumuz vesilesiyle arkadaş gruplarıyla daha sosyal aktiviteler yapmayı hedefliyoruz. Böyle bir çalışma içerisindeyiz diye kafa dağıtıyoruz.
Evet, çok güzel. Evet, dört şirket doksan dokuzdan bu yana da gerçekten e, birçok başarı hikayesi e, yazdığınızı e, takipte ediyoruz Sayın Turan. Peki e, Genel olarak baktığınızda sizin hani perspektifinden ve sizin mesleğiniz, meslek alanından baktığınızda genel olarak böyle bir hani sorunlara değinsek neler paylaşırsınız?
Ee, öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. İnsanlar iş yapıyor evet ama yaptıkları işin gerçekte bilinçli ve bilerek yaptıklarını ben düşünmüyorum. Burada bir sıkıntımız var. Ben hep e, diğer kanallarda da zaman zaman çıktığımda hep şunu söylemişimdir. Liyakat sahibi insanlar masa başında oturmalı ki başarı elde edilsin. Şimdi insanlarımıza bakıyoruz. E, hasbelkader bir işe başlamış ve bu işi devam ettirmeye çalışıyor. Ama başarı, markalaşmak ya da ileriye dönük bir şeyler bırakmak için çaba sarf eden yok. Sadece günü kurtarmak için bu yolda ilerliyorlar. Biz de bu tarafta değiliz. Bizim amacımız da daha farklı. Vizyoner olması gerekiyor. Çok çok önemli. Misyoner olması gerekiyor. Çok çok önemli. Başarılı ve markalaşma noktasında kişiler, firmalar kendilerini büyütmesi gerekiyor. Biz bugün ticaret odasında adaylığımızı ve o yönde ilerleme sağlamamızdaki amacımız da budur. Biz sektörümüzü markalaşma noktasında ilerleş, ilerletmek, sektöre hizmet edecek pozisyona getirmek ve sektöre hizmet edecek insanlarla bir arada olup bu insanlarla birlikte hareket etmeyi tercih ediyoruz. Amacımız nedir? Hizmet. Eğer hedef hizmetse illaki bir şeyleri yapmak zorundasın. Değişik bir şeyler getireceksin ve insanların önüne bir şeyler koymak zorundasınız. İnsanlar sizi tercih ediyorsa siz de bu insanlara hizmet adına, başarı adına ve bu insanlara bir şeyler vermekle hükümlüsünüz diye düşünüyorum.
Evet, çok güzel dediniz. Hani vizyoner olmak, misyon, başarı konusunda aslında hedef koymak ve artık günümüz dünyasında da başarmak için o kadar çok argüman ve enstrüman var ki destekleyen kişileri, şirketleri, kişisel markaları e, ya da markalaşma yolunda e, büyük üretimler yapan şirketleri.
Kesinlikle.
Dolayısıyla gitgide artık daha da e, daha aslında hem zorlu hem de o zorluk içerisinde çok da kolaylığın olduğu bir dünyadayız.
Aslında çok kolay. Yani sadece bilgiyi doğru alana aktaracaksınız. Bu hem sizin işinizi kolaylaştıracak, hem karşı taraftaki işinizi kolaylaştıracak, hem sistemi rahatlatacak. Ama sistemi kolaylaştırmak yerine sistemi zorla, zorlaştırırsanız her yerde bir sekteye uğramaya başlar. Makinenin çarkları gibi. Dişler kırıldığı zaman makine işlemez. Şimdi bizim sistemimiz de bu. Biz sektörle ilgili ben size bir şeyler anlatmak istiyorum. Şimdi bugün bizim sektörümüz konfeksiyon yan sanayi.
Konfeksiyon yan sanayi dediğiniz zaman bir kumaşı düşünün. Kumaş elbise olacak. Bir kumaşın elbise olabilmesi için bu yan sanayideki tedariklerin hepsi gerekli. Tela gerekli, düğme gerekli, fermuar gerekli, etik gerekli, iplik gerekli.
İplik.
Bunlar olmasa bir kumaş kumaş olarak kalır, elbise olarak kalmaz. Elbise olduğu zaman ne olur? Marka olur. Marka oldu. Bir kumaşın fiyatı on dolarsa elbise olduğu zaman yüz elli iki yüz dolara çıkıyor. Ne oldu? Kalite arttı. Yani yan sanayi bunun bütünleyicisidir. Yan sanayi şıklık katar elbiseye. Yan sanayi elbisenin şeklini ve giyecek, giyen kişiye daha fazla bir vizyon ve misyon katar. E şimdi bu doğrultuda biz ilerlemek istiyoruz.
Çok doğru.
Bizim amacımız da bu. Biz sağlıklı ilerlediğimiz sürece ve bilgiyle ilerlediğimiz sürece başarı olacağını düşünüyoruz ve bu dönemde e, ticaret odasına bu vesileyle tekrar yapamadıklarımızı yapmak için pandemi vesilesiyle çoğu şeyi yapamadık.
Sekteye uğradı, değil mi?
İki yıl bir sıkıntımız oldu, sekteye uğradı. Ama bu dönemde e, sanıyorum ki eğer insanlarımız da sektörümüzde e, bizi kabul ederse, bizi tercih ederlerse yapmamız gereken şeyleri tekrar yapmayı hedefliyoruz.
Evet.
Bunlar nedir diye belki soracaksınız.
Evet, aynen. Şimdi hani İTO'nun, hani İstanbul Ticaret Odası'nın yaptıklarına, faaliyetlerine bakarsak, hani sizin de içinde bulunduğunuz süre zarfı hem sektörel olarak hem de yapılanmanın içerisindeki e, detaylara baktığımızda neler yaptı ve ne tür e, projeler ya da ne tür yapılanmalar hedefliyor?
Bugün e, Ticaret İstanbul Ticaret Odası Avrupa'da e, Fransa'dan sonra ikinci olan bir ticaret odası büyüklüğünde. Aynı zamanda İstanbul Ticaret Odası yüz kırkıncı yılını geçen ay kutlarken e, geçmişini bir analiz edilmesi gerektiğini düşünüldü bir, bir yönetim olarak. Bu yapılırken gerçekten Ticaret Odası hem İstanbul'a hem Türkiye'ye çok fazlasıyla bir vizyon kazandırmış, misyon kazandırmış ve şu anda seçime odaklanmasıyla birlikte herkesin bir beklentisi var Ticaret Odası'ndan. Ticaret Odası demek İstanbul değil, Türkiye'nin kalbi demek. Türkiye'deki bütün ticarete yön veren, şekil veren bir kurum demektir. Bunu böyle bilmek lazım, böyle algılamak lazım. Ticaret Odası ne yapmadı, ne yaptı diye sordunuz. İnanın saymakla bitmeyecek kadar fazla etkinlik yaptı. Başarılar elde. Avrupa'da olsun, Türkiye'de olsun ve Türkiye'de aynı zamanda iktidarla birlikte yürüdü. E, bu da e, başarıyı getirmesi için çaba harcanmış oldu. Yani şeyler, fikirler ayrı değildi. E, iktidarla ticaret odası fikirler aynı olduğundan dolayı başarı daha fazla oldu ve etkinlikler daha fazla oldu. E, bugün üniversite var.
Çok büyük bir şekilde katkı sağlamakta.
İstanbul Ticaret Üniversitesi, evet.
Katkı sağlamakta. E, sportif aktiviteleri var. Yine aynı şekilde katkı sağlamak. Yani ticaret odası dediğiniz zaman sadece ticari olarak bakmamak lazım. Türkiye'nin dünyada e, hem misyonu ve hem vizyonu açısından çok çok değerli bir kurumdur. Ben hep şunu söylerim, affedersiniz.
Evet, sen estağfurullah.
E, büyük seçimlerden, genel seçimlerden sonra ticaret odası seçimi en değerli seçimdir ve en önemli seçimdir. Burada insanların gelip buraya değer vermesi, ilgilenmesi çok çok elzemdir benim için. Ben o gözle bakmak isterim ve öyle de bakıyorum.
Evet. Gerçekten önemli bir e, noktaya değindiniz. E, büyük e, yani seçimlerden sonraki aslında en büyük seçim süreci. Şu an e, çünkü yüz kırkıncı yılını kutladık dediniz değil mi geçtiğimiz hafta?
Evet, evet, evet.
Hani çok ciddi bir süre bu. Yani sadece ülkemiz adına değil, uluslararası arenada da çok büyük bir e, aslında ticaret odasının misyonu var.
Tabii ki.
Dolayısıyla birçok e, başarılı işlere imza atılmış ama peki şu anki yeni işte bu seçim süreci şu an hani koridorlar biraz e, farklı şekillerde aslında e, heyecanlar yaşanıyor ama bir yandan da acaba seçim sonrası neler olacak, ne tür faaliyetler, daha önce yapılmamış olan faaliyetlerden farklı neler yapılacak? Az önce söylediğiniz programın başında pandemide bir durma hali vardı. Tabii birçok şeyi etkiledi ama e, daha farklı nasıl başarılara imza atılacak? Biz e, açıkçası biz biraz merak içerisindeyiz.
Ben şöyle söyleyeyim, sektörel açıdan konuşmak isterim.
E,
Şimdi birincisi liyakat sahibi insanlar masa başında olmak zorundadır. Çünkü yapmış olduğu işi bilerek yapmalıdır. Bilmeden insanlar atamayla görevlendirme olmamalı. Bilgiyle görevlendirme. Gerçekten o insan o işi yapabilecek pozisyonda mı, potansiyeli var mı? Kanunlar elbette ki işlemeli. Vergilendirme sistemimiz var ama nasıl işlediğini masa başında oturan arkadaşımız bilmemekte. Ben bunları rahatlıkla söylüyorum yaşadığım şeylerden dolayı. Onun için diyorum ki biz geldiğimiz zaman vergilendirme sisteminde bir değişiklik olmasını isteyeceğiz. Türkiye'de üretimi yapılmayan ürünlerin vergilendirme sisteminde değişikliğe gidilmesini isteyeceğiz. Bu çok önemli çünkü ürün Türkiye'de yapıl, üretilmiyor. Yurt dışından Türkiye'ye geliyor. E biz buna vergi uyguluyoruz. Artı bir vergi daha ilave gümrük vergisi uyguluyoruz. E bu geldiği zaman, Türkiye'ye girdiği zaman getiren kişi, ithalatçı şahıs bunun üzerine bu masraflarını koyup üreticiye veriyor. Üreticiye verdiği zaman üretici ne yapacak bunu? Aldığı zaman illaki katma değerli olarak fiyatını artıracak. E dolayısıyla karşı tarafa biz malı satamıyoruz, ihracat yapamıyoruz.
Bunun için bilgi gerekiyor, donanım gerekiyor. Altına inilip bu ürün Türkiye'de ne kadar yapılıyor ve bu ürüne ne kadar ihtiyaç var? Bunlar bilinmesi lazım. Bunlar bilinmediği sürece sıkıntı yaşarız. Bizim amacımız da budur. Doğru bilgiyi doğru alana aktaracağız. Ve burada başarıyı da kaçınılmaz olduğunu hepimiz göreceğiz.
Evet. Yani veri ve bilgiyi yönetmek aslında e, her sektörde, her alanda, her uzmanlıkta olduğu gibi çok önemli. Ama e, bu alanda e, hem sektörel hem de e, ticaret odası adına baktığımızda da veri ve bilgiyi yönetmek e, bence başarıya giden en önemli yol.
Kesinlikle. İnşallah.
Peki e, biraz şimdi oy kullanma oranlarıyla da ilgili daha böyle hani spekülatif bir takım e, duyumlar alıyoruz, konuşmalar oluyor. E, siz de mevcut yönetimdesiniz. Dolayısıyla baktığımızda hani oy kullanma oranlarını nasıl buluyorsunuz? Düşük mü? Üye sayılarına göre nasıl? Ya da onu etkileyen bir takım süreçler, kıstaslar var mı? Neler söylersiniz?
Şu anki durumda geçmiş döneme e, atfen söyleyecek olursam e, biz üç misli şu anda, önceden altı yüz oyla girmiştik seçime. Şu anda neredeyse bin beş yüz oyla gireceğiz seçime. Rağbet daha fazla, ilgi daha fazla. Ben bunu görüyorum bizim sektörde. Ama diğer sektörlerde de duyuyorum ki e, ilgi alaka biraz daha fazla olmaya başladı. Ki buna e, ilave olarak siyaset de bu seçimin içerisine girdi. Enteresan bir durumdur. Ticaretin şu anda içinde siyaset var.
Biraz açabilir miyiz bunu?
Yani şunu söylüyorum, partiler şu anda oy topluyor. Ticari alanda oy topluyor. Niye bu yandaşçı zihniyet veya sistem bu işe dahil oldu? Neden bu işin içerisine girildi? Girilmemesi gerekiyordu. Ya da girilecektiyse baştan herkes yönünü, şeklini belli edecekti, tarafını belli edecekti. O şekilde çıkacaktı.
Peki nasıl bir kırılım oldu da siyaset bu kadar e, işin içine girdi diye sorsam?
iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üçteki hedeflerin e, konunun başında da söylediğim gibi e, ticaret odası seçimleri iki bin yirmi üçe de şekil verecektir, yön verecektir. Bu vesileyle de siyaset geldi, ticaret odası seçimlerinin içerisine girdi. Burada e, bilinmeyen bir sistem var. Yani biz kendimizi biliyoruz ama bir grup daha var. Benim karşımda bir rakibim daha var. Ya rakibim var, başka birisi daha var. O da siyasi bir cenah.
Siyasi cenahın ticari işlemlerle uğraşması kadar abesle iştigal bir durum yok. Olmaması gerekiyor.
Peki bu sürecin daha sağlıklı yürümesi adına e, sizin gözlemleriniz doğrultusunda ne tür önerileriniz var diye sorsam Sayın Turan.
Ya bana göre e, ticaret siyasetten ayrı tutulmalı. Özellikle İstanbul Ticaret Odası farklı bir misyon ve vizyona sahip. Bugün e, on sekiz milyona yakın insanın yaşadığı bir şehirde ve Türkiye'nin her tarafına e, ticari olarak fikir veren, yön veren, şekil veren bir kurum. Bu kurum e, siyasallaştırılması belki seçimle kısa bir zamanda, yani genel seçimle yakın bir zamanda olduğundan dolayı belki ilgileniyor insanlar ama bana göre e, ticari sistem siyasi sistemden ayrı olmalı. Çünkü az önce de söyledim, e, liyakat sahibi insanlar masa başında olacak. Yani insanlar siyasi düşünceyle ticari sistemi yönetmeye kalkarsa burada başarıyı bekleyemezsiniz. Ya da ticari sistemle kalkıp siyasi sistemi de yürütmeye, yönetmeye kalkarsanız yine başarılı olmaz. Böyle bir başarı sistemi yoktur. Doğru yapacaksınız, doğruyu anlatacaksınız, doğruyu bileceksiniz.
Peki e, diyelim ki başkan seçildiniz. Başkan oldunuz diyelim.
Kısmet.
Başkansınız. Öyle farz edelim. E, Sayın Turan, neleri farklı yapmayı e, hedeflersiniz diye sorsam.
Birincisi barıştırmak ve birleştirmek. Şimdi Türkiye'de ticari sistem olarak herkes kendi işinde, kendi pastasında mutlaka bir kaşık değil de beş kaşık yemek ister o pastadan. Biz insanlara beş kaşık yemeği veya beş kaşık yemenin yollarını öğreteceğiz, anlatacağız. Ticarette bilgiyle yola çıkarak nasıl yapılması, ufku genişletmemiz gerekiyor. Açılmamız lazım, markalaşmamız lazım. Markalaşmanın yolu oturarak beklemekle olmaz. Bir marka en az otuz yılda oluşur. otuz, otuz yılda oluşabilecek bir markanın gerçeklerine baktığınız zaman, argesine baktığınız zaman basit şeylerle ilerlemiyor. Bunları anlatmamız lazım insanlara. İnsanlar günü kurtarmak için değil, gelecekte çocuklarına, gelecek nesile bir şeyler bırakmak için çaba sarf etmeleri gerektiğini anlatacağız.
Ve hem kendilerine, hem ailelerine, hem ticaret odasına, hem Türkiye'ye vizyon ve misyon kazandırmak zorundayız.
Ben dünyayı da etkil, ekliyorum bu söyleminize.
Kesin, kesinlikle.
Çünkü Türkiye yani varoluşundan beri zaten çok stratejik bir coğrafyadayız. Çok tılsımlı ve büyülü bir coğrafya. Ee, üretiyoruz. Türk milleti olarak her anlamda hani e, aklımıza kafamıza koyduğumuzu her şeyi yapabilecek güçteyiz de. Dolayısıyla dünyaya da bu anlamda e, hem Türk halkı olarak yön veriyoruz hem de bu yapılanma işte Türkiye'nin e, içerisindeki kaynakların ya da işte projelerin daha doğru kullanımıyla beraber ne yapıyoruz? Aslında dünyaya da çok büyük açılımlar getiriyoruz.
Gerçekten doğru. Biz dünyaya, ben hep şunu söylüyorum. Önce var olalım, ayaklar üzerinde duralım. Sonra step by step sistemiyle Avrupa'ya açılalım, sonra dünyaya açılalım. Biz evet dünyada işte on ile on beş arasında gidip geliyoruz sıralamada. İyi durumdayız. İyi durumlara geldik. Belki yirmi yıl önce daha kötü durumdaydık. Yaşadık bu zamanı. Şimdi daha iyiyiz. Başarılı mıyız? Evet ama yetmez.
Daha çok başarılı olmamız gerekiyor.
Evet ama yetmez.
Onu yapabilecek potansiyel var çünkü.
Tabii ki potansiyel var. Bunun için de barışmak ve birleşmek. Biz fikirlerimizi ortaya atacağız. Büyüklerimiz fikirlerimizi alacak. Fikirlerimizin içerisinden gerçekten başarılı olanlar hangileri ise onları alıp uygulamaya sokacak. Burada yandaşçı bir düşünceyle yola çıkıldığı zaman kaybederiz. Ocu bucu dediğimiz zaman kaybederiz. Doğru olan nedir? Doğru olan fikirlerdir. Doğru olan başarıdır. Başarılı insanın ne olursa olsun almamız lazım ve bu masanın başına oturtmamız lazım. Ve bu insandan elde edeceğimiz getiri sadece kişisel olarak değil. Baktığınız zaman Türkiye, İstanbul, Avrupa, dünyaya açılmış olacak. Nitekim C E O'larımız var. Dünyaya açılmış C E O'larımız da var. Bunlar nasıl açıldı? Bu şekilde açılabilir.
Dolayısıyla aslında varoluşumuzu, potansiyelimizi ve az önce söylediğiniz şeyi şöyle bir e, jargonla e, not ekleyeceğim. Çeşitliliği yönetebildiğimiz takdirde aslında çok daha hızlı bir şekilde o başarı e, merdivenlerini ya da başarı yollarını yürüyoruz.
Aynen.
Dediğiniz gibi barış, birlik ve farklı olanı ve o çeşitli olanı da aslında her birini harmanladığımızda aslında e, hayalimizin de ötesinde büyük başarılara e, koşabilecek güçteyiz.
Kesinlikle öyleyiz.
Ülke olarak, insanlık olarak, toplum olarak e, dolayısıyla bu gücü e, daha iyi kullanmamız gerekiyor. Bir yandan genel yönetmenim süre konusunda uyarıyor. Sonlara doğru yaklaşıyoruz diye. E, çok özel spesifik e, mesajlar verdiniz ama ben bir de e, İstanbul Ticaret Odası'nın üniversitesi de var.
Evet.
E, o, az önce de konuştuğumuz gibi biraz gençlik ve eğitim politikası nedir diye bir sorum da var. E, program bitmeden bu soruyu da yöneltmek isterim Sayın Turan.
Şimdi Ticaret Odası üniversite ile birlikte başarısına bir başarı da ekledi. Hem yetiştirdiği kalifiye öğrencileri hem bünyesinde değerlendiriyor, hem dünyada, dünyaya açılmalarını sağlıyor. Hem vizyoner açısından, misyoner açıdan, bilgi açısından, donanım açısından e, Ticaret Üniversitesi'nden çıkan öğrenciler mutlaka bir yerlerde e, görev alıyor. Ve buna görev almalarının sebebi de almış oldukları eğitim ve başarıdır. Bu başarıyla eğitim devam ediyor. Ticaret Üniversitesi çok büyük bir hamlelerle, dediğim gibi sadece Ticaret Odası'na değil, İstanbul'a, Türkiye'ye e, sağlıklı, bilgili ve becerili kapasitesi olan öğrencilerle öğrenciler yetiştirerek e, sektörlere hizmet vermektedir. Bu da takdire şayandır diye düşünüyorum.
Doğru, Ticaret Üniversitesi'nin gerçekten de e, birçok e, bölümde eğitim veriyor.
Ve çoğu öğrencimize burslu, özellikle e, kapasitesi olan, becerisi olan, yani I Q seviyesi yukarıda olan öğrencileri özellikle e, donatıp, besleyip e, bütün sorun, sorunlarını ve sorumluluklarını üzerine almaktadır. Bu da önemli bir şey.
Evet, burs konusu da önemli bir detay, e, başarıyı destekliyor bir şekilde.
Burs konusunda evet. Evet.
Peki varsa son birkaç e, tavsiye ya da mesajınız hazır e, seçim koridorunda yürürken nedir e, son e, gözlemleriniz ve tavsiyeleriniz? Sonrasında da kapanışa geçeceğiz.
Teşekkür ederim. Bizim amacımız, şu anda seçime giriyoruz. Amacımız şudur: sektörümüzü hak ettiği yere getirmek. Sektörümüz hak ettiği yere gelirken etken ve edilgen sistemi değerlendirmek zorunluluğumuzu olduğunu görmek. Ve bizim üye grubumuzun bu sektörde nedenli önemli bir iş yaptıklarını kendilerine vurgulamaya çalışmak. Çünkü bir, az önce söylediğim gibi bir kumaşın elbise olabilmesi için konfeksiyon yan sanayi gerekiyor. Bu yan sanayi olmadan tam sanayide hiçbir zaman olmaz. Bunun için de e, bizler sektörümüze yön veren, şekil veren, şıklık katan, markalaştıran bir e, sektörüz. Burada da arkadaşlarımız bizleri tercih ederlerse kendilerine teşekkür ederiz. Ümit ediyorum sadece biz değil, Ticaret Odası sağlıklı, sistemli ve başarılı hamleler yaparak hem İstanbul'u hem de Türkiye'yi daha ileri noktalara taşımasını temenni ediyorum.
Evet. E, nice yüz kırk yıllar diyelim, değil mi?
Teşekkür ederim. Evet, İnşallah.
E, ülkemiz adına ve e, üretimimizi e, ve başarılarımızı daimi kılmak adına. E, güzel bir yayın oldu.
Teşekkür ederim.
Paylaşımlarınız çok değerliydi. Sayın Turan, iyi ki geldiniz.
Çok mersi. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
E, şimdiden başarılar diliyoruz. E, heyecanı biz de sizlerle paylaşıyoruz.
Teşekkür ederim.
Bakalım neler olacak. İnşallah hayırlısı olur ve inşallah güzellikler olur.
Doğru olan olsun.
Birlik ve barış içerisinde olsun.
Evet.
Sizin mesajınız gibi e, doğru olsun, e, güzellikler olsun.
Aynen öyle. Birlik ve barış.
İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Yayınımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Sevgiyle kalın.